Parlamenter sistemden biraz uzaklaşmış görüyor musunuz siz de ana muhalefet partisini? Diyorlar.
Partinin resmi politikası henüz değişmemiş görünse de ana muhalefet partisindeki bazı siyasetçilerin aslında mevcut sistem içerisinde seçimi kazanıp mevcut sistemle ülkeyi yönetme niyetlerinin olduğunu biliyorum. Henüz resmi politika haline gelmiş bir şey değil bu. Ama içten içe bazı münferit siyasetçiler sadece ana muhalefette değil başka partilerde de mevcut sistemle kazanalım ve biraz da bu yetkileri biz kullanalım. Cumhurbaşkanının yetkilerini biraz da biz kullanalım. Yani iktidar sopasını ele geçirelim, biraz da biz yönetelim. Bir nöbetleşe zorbalık gibi adeta. Bunu biz ilk önce nereden sezdik? O altılı masaya oturduğumuzda sezdik. Baktık ki parlamenter sistem çalışıyoruz fakat bir heves yok, bir arzu yok. Parlamenter sistemde ne anlıyoruz dediğimizde ortaya konulan çalışmalar öyle çok sağlıklı değil. Mesela şöyle bir rüzgar esti bir ara altılı masada. Dendi ki parlamenter sistemi tamam yazalım ama hemen geçmeyelim. Şöyle 2-3 yıllık bir süreç koyalım.
Süreç olsun.
Niye? Cumhurbaşkanı yetkileri çok önemli. Biraz kullanmak lazım. Ben 6 genel başkan olduğu masada bu konuyu açtım. Bakın dedim, çalışmalarda böyle böyle söylemler geçiyor. Eğer dedim Cumhurbaşkanı yetkileri çok önemliyse sistemi hiç değiştirmeyelim. Bu önemli yetkileri sürekli kullansın Cumhurbaşkanı. Yok bu iş yanlışsa, parlamenter sistemle bu ülke gerçek hukuk devleti olacaksa, parlamenter sistemle topyekün zenginleşecekse o zaman seçimden hemen sonra başlayıp düğmeye basıp parlamenter sisteme geçelim dedim. Ve nihayetinde nihai belgeleri öyle yazıldı. En kısa süre içerisinde parlamenter sisteme geçilecek diye yazdık. O şekilde altı imzayla attık. Yani o süreçleri de yaşadığımız için ve bugün itibariyle özellikle bazı siyasi partilerdeki iddialı isimlerin doğrudan ya da dolaylı bu konuya bakışlarını da öğrendiğimiz için biz korkuyoruz açıkçası. Hasbelkader olur da bir seçim kazanma durumunda özellikle bazı isimlerin ön planda olacağı bir seçim sonucunda Türkiye'de hiçbir şey değişmez. İnanın Erdoğan gider, Merdoğan gelir, hiçbir şey değişmez bu ülkede yani.
Ama siz parti olarak buna muhalefet edersiniz galiba, öyle gözüküyor.
Kesinlikle ya. Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz parti programına yazdık ve detaylı hazırladık. Parlamenter sistemin ne olacağını madde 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 yazdık. Lafta değil. Çünkü parlamenter sistem deyince bir başlıktır sadece. O başlığın altına ne yazacağınız önemli. Her şeyle hazırız. Ne zaman açıklamışız? 4 Ekim 2021. Tam 3 sene olmuş.
Bu anlattıklarınızdan şöyle bir sonuç da çıkıyor.
Her şeyle hazırız.
Yani muhalefetin sistematik olarak birlikte hareket etme ihtimalinin olmadığını görüyorum ben. Doğru mu gördüm?
Biz nasıl bir araya geldik biliyor musunuz? Partilerin daha önce yaptıklarıyla ilgili konuşmaya başladığımızda anlaşmamız mümkün değildi. Hatta ben bunu bir canlı yayında söyledim. Epey de bir eleştiri geldi. Biz dedim altılı masaya oturduktan sonra CHP'nin geçmişini konuşmaya başlasak asla anlaşamayız. Kalkarız o masadan dedim. Ama dedim biz ne yapıyoruz? Ülkenin yarınlarını konuşmak ve yarınlarında mutabık kalmak üzere o masaya oturduk. Her bir siyasi partinin daha önce yaptıkları duruşunu bir kenara koyduk. Ülke için beraberce ne yapacağımızı masaya koyduk.